seksen bir il seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projem kapsamında yirmi yedinci ilim Malatya, yirmi yedinci zirvem seksen bir il seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projem kapsamında yirmi yedinci ilim Malatya, yirmi yedinci zirvem Tektaş zirve iki bin beş yüz metre irtifayla Tektaş zirvenin e, görüntüsü, manzarası, rotası, tırmanışı e, çok muhteşem. Buraya hiking, trekking e, faaliyetleri düzenlenilir. Çok muhteşem rotaları var. Çok farklı, çok sayıda rotası var. E, teknik tırmanış e, gerektiren e, teknik tırmanış rotaları da var. E, dolayısıyla e, bir dağda teknik tırmanış rotasının olması biz e, alpinistler için e, o dağı daha önemli kılıyor. Türkiye Dağcılık Federasyonu vermiş olduğu e, dağcılık, yüksek irtifa dağcılık eğitimlerini aldım. E, spor tırmanış hakemliği yapıyorum. E, bilgilerim, e, becerim, e, donanım e, dahilinde e, bir proje e, yaptım. Projemin ismi seksen bir ilde seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projesi. E, projemin içeriği seksen bir ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo tırmanış yapılması ve bu seksen bir ilin en yüksek dağlarına yapılan e, solo tırmanış sonucunda Anadolu Parsı unvanı verilmesi yönünde bir projedir. E, projem kapsamında daha önce e, Ağrı Dağı beş bin yüz otuz yedi metrede yüzde on bir oksijen miktarında üç gün iki gece kalarak e, Türk dağcılık tarihinde bir ilki gerçekleştirmiştim. Hemen ardından e, iki defa e, ayrı ayrı olmak üzere ard arda üç günde üç farklı ilde üç zirveyi gerçekleştirmiştim. Bugün de Malatya e, Beydağı zirveyi gerçekleştirdim. E, Malatya'nın e, Beydağı zirvesi şu derece önemli. E, Türk dağcılık tarihinde ilk defa e, ard arda beş günde beş farklı ilde beş zirveyi e, gerçekleştirdiğim son e, il ve zirve. Daha önceden Bolu Köroğlu Dağı, Amasya Akdağ, Nevşehir Aşıklı Dağı, Erzurum Palandöken Dağı ve beşincisi olan Malatya Beydağı'nı bitirerek e, Türk dağcılık tarihinde e, bir ilke imza atmış oldum. Şurası Malatya. seksen bir il seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsı Unvanı projem kapsamında yirmi yedinci ilim Malatya, yirmi yedinci zirvem Beydağı iki bin beş yüz kırk üç metre irtifada.